Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimize güzel haber çünkü ara tatilde onları bekleyen bir durum var. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Ara tatilde de ders göreceksiniz. Yani ara tatilde de okullar açık olacak. Peki zorunlu mu? Hayır. İşte özellikle önemli olan da burası. Ara tatilde yaz kursları olacak. Hani hatırlıyorsanız yazın kurs olmuştu. Matematik kursu, Türkçe kursu vesaire. Yine bu tarz kurslar olacak. Yaz tatilinde olduğu gibi ara tatilde de bir hafta boyunca kurslarınız olacak ama gitmek isteyen gidecek, gitmek istemeyen gitmeyecek. Yani zorunlu değil arkadaşlar. Özellikle bunun en fazla 8. sınıf ve 12. sınıf öğrencilerine yarayacağını söyleyebiliriz. Çünkü bu öğrencilerimiz 8'ler LGS'ye, 12'ler de YKS'ye hazırlanıyor. Ve o yüzden bu öğrencilerimiz bu sınavlara hazırlandığından dolayı bir konu tekrarı amaçlı, işte birazcık daha artı ders çalışmak amaçlı bu kurslara gidebilir. Şimdi nasıl kayıt olacağız diye bir şey sormanıza gerek yok. Çünkü okul müdürlerinizle bunu konuşmanız lazım. Okul müdürlerinize sormanız gerekiyor. Ve bulunduğunuz bölgeye göre dağılım gösterebilir, il ilçeye göre. Dediğim gibi 8 ve 12'leri daha çok etkiliyor. Çünkü onların ders çalışması açısından ama diğer öğrencilerim de ben ders çalışmak istiyorum diyorsa bu öğrencilerimiz de bu kurslara gidebilir. Hiçbir sakıncası ve sıkıntısı yoktur. Aksine artı olarak sizlere bir katkı sağlayacaktır bu kurslar. O yüzden bu kursları değerlendirin. Mahmut Özer bu şekilde açıkladı. Ara tatilde de kurslarımız devam edecek dedi. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.